Arkadaşlar, babam bana hediye getirmiş. Toy Boys.
Toybox mu getirmiş anne?
Evet.
Çok heyecanlısın değil mi?
Evet, açalım mı?
Tamam, hadi açalım.
Aç anneciğim.
Anneciğim şöyle. Birazcık uzaklaş kızım.
Tamam. Güzel.
Ah, böyle aç. Acaba ne çıkacak?
Hadi.
Çok mu heyecanlısın?
Evet.
<laughs> Acaba ne çıkacak? Bence oyun hamuru çıkacak. Sence ne çıkacak? Oo, açtı. Nasıl açılıyor sence?
Buyur.
Dur bakayım. Şöyle. Bak bunları aşağı bastır. Şöyle. Ya da şunu kaldıralım. Ah, böyle açılıyormuş. Ay, ne çıkacak? Ne çıkacak? Oo, elma gibi açıldı Buğlem.
Evet.
Aa, elma gibi açıldı. Baksana, dört tane parçası.
Ah.
<laughs> Oyun hamuru çıktı.
Dövme de çıktı.
Ne çıktı?
Dövme de.
Bir de şey çıktı. Bu ne ki? Uhu, bir de bu çıktı böyle.
Bunu da aç.
Hı hı. Tamam, diğerini açalım.
Aa, kayıp.
Hey, hem kalıp çıktı hem de bu oyuncak yılanlardan çıktı değil mi kızım?
Bak.
Hepsini açalım mı?
Bak burada hav hav var.
Evet, hav hav kalıbı. Hadi onu açalım. Sonra tek tek yapalım bunları, tamam mı? Aç bakayım onu. Aç onu.
Açınız.
Açınız. Takınız. Bundan ne çıktı?
Bak.
Buğlem. Bundan yine hav hav çıktı.
Bak sabun.
Jelibon mu?
Bu ne?
Bakalım yine oyun hamurumuz çıktı.
Aç. Açın bu.
Bakayım bu ne? Aa, gerçekten de Toybox jelibon çıkmış.
Evet, aç.
Ne çıkmış?
Aç. Aç.
Tamam, açayım.
Hadi.
Hepsini açtık herhalde değil mi?
Evet. Hadi. Ağzıma bak.
Al bakayım, otur. Evet. Oo, bir sürü şey. Şimdi bunu yapalım mı? Bu çok tatlı oluyor.
Evet.
Bak şimdi. Evet, açabilirsin.
Yum yum yum.
Yummy yummy yummy.
Tamam, şimdilik bu yılanın başı.
Yum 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 yum.
Böyle. Yok. <laughs> Böyle çok komik oldu. Bak şimdi. Ne olmadı? Şöyle. Evet. Heyecanlı mısın Buğlem?
Evet.
Çok heyecanlısın. Uuu, Buğlem.
Evet.
Bak. Tıs. Tıs. Al küpeyi. <laughs>
Hadi.
Nerede mi yapalım? Tamam.
Ah. Ah.
Ne çabuk yedin kız.
Tamam.
Ne çabuk yedin. O dövme ne dövmesi? Ne dövmesi?
Bakayım.
Hmm.
Ama kır. Sen tut.
Tamam.
Anne.
Onu da yapalım. Tamam.
Bakın yine.
Evet.
Hadi hamurda.
Tamam, yapalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Buğlem'e like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Hadi yapalım.